Merhaba sevgili vizyon izleyicileri, bu programımızda sağlık konuşacağız. Özellikle kalın bağırsak kanserleri ve karaciğer metastazları üzerinde duracağız. Çok değerli hocamız, genel cerrahi uzmanı doçent doktor Ömer Engin bizlerle. Hoş geldiniz diyelim, programımıza başlayalım.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız hocam?
Sağ olun, sizler de iyisiniz.
Çok teşekkür ederim. E, hocam bugün kalın bağırsak kanseri ve karaciğer metastazlarını konuşacağız ama ondan önce bir kari- kariyer geçmişi alabilir miyim sizden?
Çok sağ olun efendim. Ee, İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi'nde e, tıp geçmişimi, eğitimimi tamamladıktan sonra e, Sağlık Bakanlığı'na bağlı Taksim İlk Yardım Eğitim Araştırma Hastanesi'nde cerrahi ihtisasımı tamamladım. Daha sonra İzmir'de uzun yıllar çeşitli eğitim araştırma hastanelerinde çalıştım. Doçentliğimi aldıktan sonra e, İstanbul'a geldim. İstanbul'da e, çeşitli hastanelerde çalıştıktan sonra şimdi e, Pendik Medikal Park'ta devam ediyorum çalışmalarıma.
Harika. Şimdi kalın bağırsak kanseri nedir hocam? Önceden belirlenebilir mi?
Kalın bağırsak kanseri çok önemli bir kanserdir. Çünkü kadın ve erkeklerde ikinci sıklıkta görülen bir kanserdir. Önemlidir. E, toplum sağlığı açısından önemlidir. Hepimiz açısından önemlidir. Kadınlarda en sık görülen meme kanseri. Onun için biliyorsunuz mamografi, meme ultrasonları artık o bilinç yerleşti. Ancak biz kalın bağırsak kanseri için de bu bilinci yerleştirmek istiyoruz. Çünkü kalın bağırsak kanseri erken tanınmaya müsait ve hatta önlenebilir kanserler arasındadır. Ve bunun önlenebilmesi için ve erken tanınabilmesi için kolonoskopi gereklidir. Dünya Sağlık Örgütü özellikle bunu hem kadınlara hem erkeklere tavsiye etmektedir. elli yaşın yukarısında, hatta bazı merkezlerce bu kırk beş yaşına kadar indirilmiştir. Kolonoskopi yapılmasını önermektedir. Kolonoskopi çok önemli. Aynı kadınlarda meme ultrasonu, mamografi nasıl ki memeyi tarıyor ve onu erken tanı ile hayatta tutuyorsa, kolonoskopide de biz kolonda polipleri görüyoruz. Bu polipler zamanla kansere dönebilen özelliktedir bazıları. E, bu polipler eğer görülür ve alınırsa kanser gelişimi engellendiği için kalın bağırsak kanseri önlenebilir kanser diyebiliriz. Ve kalın bağırsak kanseri erken tanınabilen bir kanserdir. Çünkü kolonoskopi ile e, erken dönemde biz kalın bağırsak kanserini tanıyabiliyoruz. Dünya Sağlık Örgütü özellikle elli yaşı, e, bazılarına göre kırk beş yaş demiştim. Bu yaşlarda başlanmasını istiyor. Çünkü e, bu yaşlarda kalın bağırsak kanseri sık görülmeye başlıyor. Biz o yaşlarda eğer tanı, erken tanıyabilirsek hastalarımızı koruyabilmiş oluruz. Bir parantez açmak istiyorum. Eğer ailesinde kalın bağırsak kanseri varsa o hasta kaç yaşında e, tanı konduysa kanser tanısı, Biz onun yakınına on yıl önce kolonoskopi taramalarına başlamasını öneriyoruz. Örneğin hasta, babası kırk yaşında kolon kanserine yakalanmış, tanı konmuş, o zaman çocuk otuz yaşında kolonoskopi taramalarına başlamasını öneriyoruz. Amacımız erken tanımak. Erken tanımak ile biz e, o hastamızı e, erken tanıyoruz, tedavi şansı daha iyi oluyor. E, Birçok hastamızda, bazı hastalarımızda tamamen te, e, küre kadar gidebiliyor bu başarı. Ancak geç kalınırsa işimiz çok zor oluyor.
Evet, maalesef her konuda olduğu gibi bunda da çok önemli ama on yıl...
Örneğin ben yaptırdım. elli yaşımı geçince yaptırdım.
Evet evet, benim de tanıdığım birçok kişi yaptırıyor hocam.
Yani yaptırmak lazım çünkü bu bizim için e, gerekli. E, ben bilemem hangi yaşta e, bu hastalığa yakalanacağımı ama yaptırıyoruz ki e, erken tanıyalım, kendimizi koruyalım e, ve e, daha iyi şartlarda tedavi olalım.
Evet.
Eskiden bu bilinç yoktu. Şimdi yeni yeni bilinç oluşmaya başladı. Eskiden kalın bağırsak kanseri bize bağırsak tıkanıklığıyla gelirdi. Öyle yaşamış, e, karşılaştığım çok hastam var. E, tabii taramalar bu kadar tavsiye edilmiyordu. E, maalesef bazı hastalar bağırsak tıkanıklığıyla geliyordu. E, işimiz zorlaşıyordu. E, ama şimdi herkese artık yaptırın diye tavsiye ediyoruz. Ki e, bu tavsiye aslında Dünya Sağlık Örgütü'nden kaynaklanan bir e, tavsiye. O nedenle e, ben yaptırdım. O yaşa gelen herkesin de yaptırmasını tavsiye ediyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. Peki e, belirtileri nelerdir hocam?
Belirtileri sinsi olabilir, hiç belirti vermeyebilir. Bunu kolonoskopiyle tanıyoruz. Ancak bazen kanama olabilir. Kanama olunca e, hemoroidle çok karışır kanama. Çünkü hemoroidin genel e, belirtisi kanamadır. Ancak bu kanserde de kanama olabilir. Onun için belli bir yaşta ve kanaması olan hastalarımıza kolonoskopiyi tavsiye ediyoruz ki tanıyalım. Diğer bir belirti e, kabızlık, ishal şikayetleri olabilir. Çünkü belli bir büyüklüğe gelen tümör bağırsak lümenini tıkayabilir, kabızlığa yol açabilir. Bu e, dışkı birikiyor, sulanıyor, sonra da bu ishal atağına yol açabiliyor. Diğer bir belirti karın ağrısı yapabilir. Diğer belirtiler e, kilo kaybı olabilir. Kilo kaybı da e, kalın bağırsak kanserleri arasında. Diğer bir belirti e, genel durum bozukluğu olabilir. Karında kitleler palpe edile, e, ele gelebilir. E, diğer bir belirti metastazlarına dair belirtilerdir. Onlar da karaciğerde kitleler şeklinde oluyor. Kalın bağırsak kanseri en çok karaciğere metastaz yapıyor. Çünkü kalın bağırsağın top, toplar damar akışı karaciğere olduğu için kan akımı, o nedenle tümör hücreleri de ilk önce karaciğere geliyor. Orada büyüyor, ilk metastazlarını genelde karaciğerde yapıyor. Oradan tüm vücuda yayılma devam ediyor.
Evet. Peki e, ilk başvurduğunda hasta e, neler yapılmalı?
Hasta ilk başvurduğunda genel bir değerlendirme yapılması lazım. Bir hikayesini dinlemek lazım. Şikayetleri nedir? O şikayetlere göre e, bir kolonoskopi yapılabilir. Kolonoskopide biz tümörü, tümörün yerini, e, tümör öncüsü lezyonları, polipleri görüyoruz. E, ultrasonla genel bir değerlendirme yapılır. Ultrasonda karaciğerde kitleler var mı, metastazları var mı? Karın içinde yayılımı var mı? Lenf bezelerine atılım olmuş mu? Bundan başka tomografi çekilebilir, M R çekilebilir. M R bize özellikle rektum kanserinde tedavi açısından çok önemli bilgiler veriyor. M R'da kara, kolon rektum kanserlerinin, kolorektal kanserin rektum çevresine yayılımını gösteriyor ki biz ona göre önce kemoterapi mi yapalım, önce radyoterapi mi yapalım yoksa direkt ameliyata mı alalım? O konuda fikir sahibi oluyoruz. Yine tedaviye karar vermeden önce uzak metastaz var mı yok mu diye P E T çekilebilir. P E T'te de başka organ yayılımları, akciğere metastaz, başka yerlere metastaz var mı yok mu onun tespiti yapılır.
Peki e, tedavi nasıl yapılır hocam? Aynı anda mesela metastaz dedik ya, onu da e, alabilir miyiz o kitleyi de?
Tabii ki alabiliyoruz. Ee, operable e, bir kolon tümörü e, ve karaciğer metastazları varsa eskiden e, kemoterapi önceydi ancak şimdi cerrahi ile aynı anda hem kalın bağırsak tümörünü çıkarıyoruz hem de karaciğerdeki metastazları cerrahi olarak çıkarıyoruz. E, bu e, aynı seansta yapılabilen bir başarılı e, ameliyat. Çünkü hastaya bir imkan veriyoruz. Hem içindeki kalın bağırsağındaki tümörü çıkarıyoruz hem de karaciğerdeki kitleleri çıkardığımız için kemoterapinin daha şansı artıyor, daha etkili oluyor. Tümör kitlesini azaltmış oluyoruz. Ee, karaciğer metastazları o bakımdan çok önemli. Karaciğer metastazları evre dört başka organa sıçramış ancak günümüzde artık modern tıbbi cihazların gelişmesi bize karaciğer ameliyatlarını daha kolay yapma imkanı sunmaktadır.
Peki e, kapalı kalın bağırsak ameliyatı nasıl olur hocam?
Kapalı kalın bağırsak tabii günümüzün teknolojisinin tıbba uygulanmasıyla e, çok güzel yapılmaktadır. Eskiden e, açık ameliyatlar yapardık. Açık ameliyatlarda karnı e, bir karın kesisiyle açardık ve içeri girerdik ve ameliyat yapardık. Şimdi bu e, karın kesmiyoruz. E, portlarla işte e, deliklerle diyelim dört beş delik ile e, karına giriyoruz. Aynı laparoskopik kesi ameliyatı nasıl yapılıyorsa kamera eşliğinde Bu ameliyatı yapıyoruz. Yine kalın bağırsağı onkolojik cerrahi usullerle çıkarıyoruz. Açık ile kapalı arasında ameliyat etkinliği bakımından bir fark yok. Başarısı şu, karın kesilmediği, karın açılmadığı için, kapalı yapıldığı için hastanın iyileşme süreci daha hızlı oluyor, ağrısı daha az oluyor, iyileşme süreci hızlanıyor. Erken dönemde hasta ayağa kalkabiliyor ve post operatif ameliyat sonrası e, komplikasyonlar daha az olabiliyor, daha iyi nefes alabiliyor, daha iyi yürüyüşe e, sahip olduğu için erken mobilizasyon zaten hastanın erken e, tedavisinde çok etkili oluyor.
Peki karaciğer metastazlarında neler yapılır hocam?
Karaciğer metastazlarında değişik yöntemlerimiz var. Bir, ameliyatta alabildiğimizi alıyoruz. Ancak derinde küçük yerleşmiş olanları yine aynı anda karaciğeri açmışken, karnı açmışken e, yakıyoruz. R F veya microwave ablasyon ile tel ile yakma işlemi yapıyoruz. Bunu ameliyat sırasında hem karaciğer rezeksiyonu yaptığımız sırada aynı anda tel ile yakmayla bu kitleleri de azaltıyoruz. Ancak e, küçük bazı bir iki tane şey varsa ve karaciğeri ameliyat etmek istemiyorsak, telle yakmaya daha uygunsa bu sefer sadece telle yakma yapılabiliyor. O da ayrı bir kür sağlıyor. E, bunlar dışında kemoterapi e, seansları var. Kemoterapi ya damar yoluyla verilebiliyor veya e, karaciğerin atar damarından kemoterapi verilebiliyor. E, bazı ortamlarda e, karaciğer içinden yine karaciğer atar damarından radyoaktif embolizasyon e, yapılabiliyor. O da karaciğer metastazlarında başarı oranımızı arttırıyor.
Evet. Sanırım e, çok konfor bozan bir konuya geleceğiz. Karın içi e, kansere bağlı sıvı toplanması.
Sıvı toplanması, evet o, o çok...
Değil mi hocam? Neler yapılabilir?
E, şimdi efendim karaciğerdeki metastazlar sadece karaciğerde durmuyor.
Neden toplanır hocam? Bir de onu sorsam size.
Karın içine zara da bunlar sıçrıyor. E, karın içi zarına sıçrayan metastazlar sıvı sekresyonu yapıyor ve bu sıvı sekresyonu karın içinde sıvı birikimine yol açıyor. Bu sıvı birikimi hastanın karnını şişiriyor, konfor bozuyor. Nedir konfor? Karın içi şiştiği için nefes alması zorlaşıyor. Artı kalbe dönen kan azalmış oluyor. Karın içi basınç artışına bağlı ee, bir gerginlik oluyor. Ameliyat olduysa ameliyat yerleri ağrıyor. Bazen ameliyat yerlerinde daha da ileri durumlarda küçük fıtıklaşmalar olabiliyor. Bunun da tedavisi e, belli aralıklarla bu sı, sıvı alınabilir. Daha başka şeyler karın içine duymuşuzdur mutlaka. Sıcak kemoterapi dediğimiz şey vardır. Bu e, HIPEC dediğimiz yine kapalı yaptığımız sıcak kemoterapi veriyoruz. Artık bu sıvı birikimi için hastayı açmayabiliyoruz. Laparoskopik olarak yine trokarlarla, portlarla karın içine girip bu e, sıvıya yönelik sıcak kemoterapi verebiliyoruz. Veya basınçlı pipak, basınçlı kemoterapi püskürtme şeklinde verebiliyoruz. Hem sıcak kemoterapi hem basınçla e, veya basınçla kemoterapötik ajanların doku içine penetrasyonu daha iyi olduğu için ya sıcak kemoterapi vereceğiz uygun hastalarda ya da pipak basınçlı kemoterapi verebiliriz. Ne işe yarıyor? Bunlar o sıvıların azalmasına yol açabiliyor. yüzde seksene kadar başarı şansı oluyor ve hastanın konforu artmış oluyor.
Evet, gerçekten erken tanı hiç o değil mi durumlara gerek yok.
Erken tanı çok önemli. Yani bunları yaşamamak için erken tanı, erken tanı, hele ailede böyle bir şey varsa on yıl öncesinden taramalara başlamak e, önlenebilir veya erken tanınabilir kanserden bizim kurtulmamıza yol açıyor.
Değil mi? Kesinlikle. Ameliyat sonrası peki hocam nasıl takip edilir hastalar?
Ameliyat sonrası tabii ilk önce bir hastaneden taburcu etmek için gerekli tıbbi takipleri yapacağız. Nedir bunlar? İşte ağrı kesiciler, sıvıların verilmesi, tansiyon düzenlenmesi, ateşin kontrolü, antibiyotikler, beslenme. Belli bir süre sonra hastamızı taburcu ediyoruz. Ee, işte ameliyat yaptık, kemoterapi verdik, radyoterapi verdik falan, kemoterapi. Peki hastayı bırakıyor muyuz? Hayır. Takiplerimiz olacak. Bu takiplerde acaba hastada bir tekrarlama, bir nüks oldu mu? Bu nüks ne gerekiyor? Bu nüks acaba cerrahi ile mi tedavi edilmesi gerekiyor? Yoksa radyoterapi ile mi veya kemoterapi tekrar verilmesi gerekiyor mu? Belli aralıklarla hastalığın tekrarlayıp tekrarlamadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Bunun için tanılarımız var yine. E, ameliyat ettiğimiz bağırsağın içine tekrar bakıyoruz. Ko- kontrol kolonoskopilerimiz oluyor. Acaba karaciğere tekrar bir metastaz oldu mu? Karın içinde bir yerleşen tekrar bir metastatik lezyon oldu mu? Bunun için de görsel tanı yöntemlerimiz, ultrason, tomografilerimiz, M R'larımızla iç organlarımıza da bakıyoruz. Gerekirse belli aralıklarla başka yerlerde acaba metastaz yapmış mı akciğerde, akciğer tomografisi veya genel olarak kontrol P E T'lerimizle başka odaklarda tekrarlama var mı yok mu? Önemli olan takipte tekrarlama odağı var mı yok mu onu gözden kaçırmamak. Eğer öyle bir odak bulursa tekrar gereken girişimleri yapmamız gerekiyor.
E, ne kadar risk hocam? Biraz hastaya göre, yaşantıya göre değişir ama yüksek midir?
Erken tanı, erken tanı çok önemli. Tanı geciktikçe e, yapılacak işlemler artıyor. Bu artış tabii beraberinde riski de getiriyor. Onun için erken tanı, erken tanı, kolonoskopi çok önemli.
Değil mi?
Dünya Sağlık Örgütü bunu öneriyorsa bu öneriye hepimizin dikkat etmesi gerekiyor.
Değil mi? Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum bana bu fırsatı verdiğiniz için.
Çok rica ederiz.
Çünkü kolonoskopiyi halkımıza anlatmamız lazım.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, korunmamız, başka çaremiz yok çünkü. Bunlara dikkat etmek lazım.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Verdiğiniz bilgilerden.
Çok sağ olun efendim. Çok teşekkürler, sağ olun.
Çalışmalarınızda başarılar hocam. Sağ olun. Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten erken teşhis, erken tanı, bunlar e, hep söylenen, hep söylenen, hep de söylenmeye devam edecek. Çünkü unutuyoruz maalesef. O yüzden sık sık tekrarları, hasta olmadan hastaneye gitmeyi, diş hekimine gitmeyi, bunları e, alışkanlık haline getirirsek çok daha konforlu ileri yaşta bir hayat yaşarız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.